Türk sinemasında bir yıldız daha kaydı. Usta oyuncu Fatma Girik hayatını kaybetti. Ee, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.
Allah'tan tabii.
Mekanı cennet olsun inşallah. Çok önemli bir isimdi.
Amin. Amin.
Hemen e, sizin, sizin de tanışıklığınız olduğu için sizin yorumlarınızı almak istiyorum Ata Bey.
Tabii. Şimdi o Şişli Belediye Başkanlığı olduğu dönemde bir ziyaret etmiştik bir grup arkadaşla. Bizi görünce içeriye tabii özel kalemi girdi çıktı. Bizi Bismillahirrahmanirrahim diye <laughs> karşıladı.
Ya.
Sonra dedi ki bana söyledi, döndü bana dedi ki adın ne işte Ata dedim. Ata ay ne kadar güzel dedi ya. Evet ama dedim Ataullah bu.
Hı.
Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk e, değil tabii, o isim herkese verilmez. O çok özel bir şey falan.
Hı.
Ata dedi ne anlama geliyor? Fatma Hanım dedim ata vermek, Allah vergisi. Ataullah Allah vergisi. Yani Tanrı verdi gibi.
Tanrı verdi.
Ya müthiş dedi falan.
<laughs>
Sonra konuşurken e, tabii bir şey daha söyledi. Dedi ki ya gülen patron dedi hiç tasavvur etmezdim. Görmedim ama e, sayın dedi Doktor Enver Ören Bey tebessüm eden bir patron dedi ya.
Ya.
Evet. Çok hayranım dedi ya. Bayılıyorum ona dedi. Bir patron böyle dedi. Çıkıyor güler yüzle insanları karşılıyor. Bizim birçok dedi e, bu, bu camiadan dedi insanlarımız, mesai arkadaşlarımız o işlerin durgun olduğu, olmadığı zamanlarda Enver Bey o en üstten Cüneyt Arkın'dan şeye kadar dedi, Kadir Bey'e kadar dedi bize, hepimize dedi film yaptırdı dedi.
Hmm.
Ulu Erenler filmi dedi. O filmler dedi bize insanlığı da öğretti dedi. İnsanlık nedir diye. O Ulu Erenler onun tabiriyle o Ulu Erenleri onlarca film yaptık dedi. Taksim'de böyle dedi. Otobüs otobüs dolu insanlar dedi giderdik. Farklı mekanlara, farklı yerlere giderlerdi. Film yaparlardı. Onun için bu camia Enver Bey'e her zaman müteşekkir kalır diye böyle karşılamıştı.
Ya.
Şimdi Fatma Hanım tabii büyük bir sanatçı.
Çok, çok özel.
Hakikaten onlar yetişir mi bilemiyorum. Çok özel, özel kabiliyetler bunlar. Ee, yani onlarca filmde belki sayısını bilmediğimiz yüzleri geçen filmlerde roller var. Ee, çok mütevazı bir insandı. Dedim ki ya belediye başkanı sanatçılık ya çok ısrar ettiler dedi ama ben dedi onlarca senaryo okudum dedi. Kasabalarımızla, şehirlerimizle ilgili. E, dolayısıyla aksaklıkları, eksiklikleri de biliyorum. Allah mahcup etmesin. Yani en azından bu Şişli'mizi böyle temiz tutmaya çalışacağım. Bir defa dedi temiz tutacağım dedi.
Hı hı.
İnşallah dedi. Öyle bir dilekte bulunmuştu. Onun için ben bütün sevenlerine, bütün hayranlarına şunu salık veriyorum. Ne olur Fatihalar okusunlar, Yasin-i Şerifler okusunlar.
Tabii.
Ee, bir de efendim e, tabii bizde e, sosyolojimizde din vardır. Önemli bir ögedir. Belki sanatçılarımız bunu göstermiyor ya da gösteremiyor. Ne olursa olsun bakın bununla ilgili çok enteresan bir şey anlatacağım. Hepiniz şoke olacaksınız. Şoke. Bir gün Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebi'de, Nebevi'de şey yapıyor. Yanında Ebu Hüreyre varken, ya Ebu Hüreyre dışarıya çık. Önüne çıkan herkese söyle ki la ilahe illallah diyen kurtuldu. Cennete girecek diye. Düşünebiliyor musunuz? Bunun üzerine Ebu Hüreyre Hazretleri dışarı çıkıyor. E, tabii zarif, naif bir insan. Efendim çıkıyor, karşısına Hazreti Ömer'i <laughs> buluyor. Efendim diyor, ne oldu diyor. Hazreti Peygamber dedi ki çık dışarıya. La ilahe illallah diyen kurtulur. Düşünebiliyor musunuz? Ya böyle hafif bir şey yapıyor, gidelim diyor Resulullah'a. Ya Resulullah diyor, amenna ve saddakna, hiç şüphem yok ama dedi diyor. Bunu söylerseniz kimse namaz kılmaz yani o zaman <laughs> falan demiş buyurmuşlar. E, tabii bu benim size anlattığım bütün kitaplarda var. Siyer hı hı. kitaplarında var. Onun için oradan aktarıyorum. Yani onun için e, hiç şey yapmadan, e, farklı şeyler aklınıza getirmeden sevenleri, takip edenleri, okumaları biliyorsanız lütfen üzerine bol bol Fatiha-i Şerif'e okuyun, Yasin-i Şerif okuyun, hatta hatim indirin, onun için mevlütler verin, onu da salık verelim. Onun üzerine birçok şey konuşuldu televizyonlarda, e, sanatıyla ilgili, dürüstlüğüyle ilgili, ondan sonra e, <clears throat> kararlılığıyla ilgili hakikaten her şey söylendi. Ben de bunu salık vereyim. Farklı olarak T G R T U efendim yorumcusu olarak bu saatte ne olur ona okuyun.
Evet.
Dualar gönderin.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet söyleyin. Ona o ihtiyacı şimdi o. Ee, İnşallah Teala Allah e, affeder, katında yer verir. Öyle güzel bir insandı yani.
Evet.